Bakar mısın?
Buyur abi.
Ben Mehmet Hoca'nın evine bakmıştım.
Mehmet amca sizlere ömür. Üç gün önce cenazesini kaldırdık.
Allah rahmet eylesin.
Hepimizin başı sağ olsun. Evi iki sokak ileride sağa dönünce on dört numara. Fatma teyze evdedir.
Sağ ol, kolay gelsin.
Buyurun.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun oğlum.
Kusura bakmayın, sizi rahatsız ediyorum. Aslında ben İstanbul'dan Mehmet Bey'i görmek için gelmiştim. Müsaade ederseniz size birkaç soru sormak istiyorum.
Haberim yok bey oğlum. Bilsem niye demeyeyim.
Estağfurullah, ben öyle söylemek istemedim. Bakın, bu çok hayırlı bir iş. Biz yardımcı olmak istiyoruz.
Ben de yardım etmek isterim. Ama bilmiyorum. Kimdir o Kudret Fettah? Rahmetli ona niye mektup yazmış? O bebek kim?
Kocanız bebeğin ismini yazmamış. En azından bir isim, bir soy isim. Hiç duymadınız mı?
Yok vallahi. Yorma beni oğlum be. Acım çok taze. Madem rahmetli çocuk esirgeme kurumu demiş. Sen git oraya. Orada sor soruştur.
Haklısınız. Ben müsaadenizi isteyeyim.
Müsaade senin.
İyi günler.
Fatma ablacığım. Canım ablam benim. Kusura bakmadın değil mi? Cenazeye gelemedim.
Yok kızım yok. Olur mu öyle şey?
Başın sağ olsun Fatma abla. Mehmet abi çok iyi bir adamdı. Nur içinde yatsın.
Sevim, kızım ben seni başka bir şey için aradım. Başımız dertte.
Hayırdır, ne oldu?
Bir adam geldi. Kudret Fettah'ın avukatıymış.
Fatma abla ne diyorsun sen?
Hiç sorma kızım. Mehmet ölmeden önce bir mektup yazmış. Kudret Fettah'a. Bebekten bahsetmiş. Ay Sevim çok korkuyorum. Başımıza bir iş gelmesin.
Fa-
Sebep? Orada mısın kızım?
Duyuyorum, duyuyorum Fatma ablacığım. Bak Mehmet abi o geceden sonra hiçbir şeye karışmadı, tamam mı? Kızın adını bile bilmiyordu.
Onlar da bilmiyorlarmış. Avukat bana durdu durdu kızın adını sordu.
Korkma. Korkmana gerek yok, tamam mı? Sen ağzını sıkı tut, ben seni arayacağım.
Tamam kızım tamam.
Alo.
Hadi bana güzel bir şey söyle.
Haberler kötü. Mehmet Ocak sizlere ömür. Üç gün önce ölmüş.
Deme ya. Kötü oldu şimdi bu. Peki yok mu kimi kimsesi, çoluk çocuğu, karısı falan? Konuş onlarla.
Karısından başka kimsesi yok. Kadın da bir şey bilmiyor.
Ne demek bilmiyor ya? At önüne üç beş kuruş bülbül gibi öter.
Yalan söylemiyor kadın. Bir şey bilmiyor.
Ay, ne olacak peki şimdi?
İlçedeki çocuk esirgeme kurumuna gidiyorum.
Heh, elim boş dönme.
Siz merak etmeyin.
Hayırdır kardeşim? Müdür yazısını görmüyor musun? Ne öyle tıklamadan giriyorsun?
Kusura bakmayın.
Ha. Ha ne? Ne var? Gel. Gir. Ha.
Merhaba. Ben yıllar önce kurumunuza bırakılmış olan bir bebeği arıyorum.
Ha. Vallahi nüfus müdürlüğüne gideceksin ha. Çocuğun kimlik bilgileriyle nüfus müdürlüğünde başvuru yapman lazım.
Biliyorum ama resmi başvuru da yok, çocuğun kimlik bilgileri de. Çünkü bebeğin adı yok.
Allah burası yanlış yer. Senin yerin nüfus müdürlüğü kardeşim. Ben sana yardımcı olamayacağım.
Peki. Peki, kusura bakmayın tekrar. Yardımcı olmak isterseniz bu benim kartım.
Fettah Holding mi?
Evet, ben Kudret Fettah'ın avukatıyım.
Can Yiğit. Hoş geldiniz Can Bey. Buyurun buyurun oturun. Hoş geldiniz buyurun, sefalar getirdiniz. Siz baştan niye söylemediniz? Kudret Bey bizim medar iftiharımızdır. Hemşerimizle gurur duyuyoruz biz. Ha, bu arada sağlığı nasıl? İyi değil mi? Ha, haberlerde duymuştum da.
Çok şükür, gayet iyi. Yardımcı olacaksınız yani.
Aman efendim, emir telakki ederim. Bizim Ali annemiz var, o her şeyi bilir. Ee, iki dakikada hallederiz. Çay, kahve, meşrubat ne, ne arzu edersiniz?
Ali Hanım gelsin yeter.
Merakım bağışlayın, bu neden arıyorsunuz bu bebeği?
Hayır işi.
Gel Ali Hanım, gel gel. Can Bey İstanbul'dan.
Hoş geldin.
Merhaba. Ee, yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan yedi'de e, kurumumuza bırakılan bir bebeği arıyor.
Birkaç gün önce ya da sonra da olabilir.
Sen o zamanlar burada çalışıyordun değil mi?
Ha, evet tabii.
Can Bey bebeğin adını da bilmiyor. Senin bir bilgin var mı?
Nereden bileyim, buraya durmadan çocuk bırakılır. Hangi birini hatırlayayım?
Bebeği Mehmet Ocak adında bir polis memuru getirmiş.
Ama e, zaten buraya bütün çocukları polis memurları getiriyor.
Bebek adını burada almış olmalı. Bakın, bu çok özel bir durum. Hatırlamıyor musunuz?
Ya yoksa arşive bakacağız. İş çıkarma bize şimdi. Sene doksan yedi. yirmi bir yıl olmuş. Ee, bu çocuk on sekiz yaşında buradan çıksa üç yıllık mevzu ya.
Bu arada bebek kız.
Ha bak bir de kızmış. Hepsi senin elinden geçiyor.
Ya Selman Bey o kadar çok şey anlattınız söylediniz ki. Yani çocukların kimi evlatlık verildi, e, kimi nakil edildi. E, yani ben hangi birini hatırlayayım ne bileyim.
Ama bilen birileri mutlaka vardır. Biz doksan yedi yılında kimlerin çalıştığına bir bakalım müdür bey.
Ha, bir ben kaldım o zamandan.
Büyük bir kurum burası. Ya hizmetli olabilir, eğitmen olabilir. O dönemden hiçbir kimse yok.
Yok. Yani kimi emekli oldu, kimi e, tayin oldu gitti. E, benim de o kimin kimsem olmadığı için böyle işte o zamandan bugüne kadar hep ben buradayım. Yok başkası.
Peki dönemin müdürü kimdi?
Feza Bey, o emekli olunca memleketine gitti. E, sonra bir ara öldü diye duydum ama tam bilmiyorum.
Tamam tamam hiç uzatmayalım. Sen, sen doksan yedinin dosyalarını getir. Bize de iki çay getir. Ha? Kudret Bey'in de kartı pek güzelmiş.
Ben size başka bir kart daha vereceğim. Merak etmeyin.
Siz de merak etmeyin. Ben tüm seceresini çıkaracağım o kızın.
Alo Sevim.
Buyur abla.
Ya İstanbul'dan bir adam gelmiş. Ferah arıyor.
Biliyorum abla.
Aa, nereden biliyorsun?
Mehmet abinin karısı aradı. Ona da gitmişler. Rahmetli ölmeden önce mektup yazmış Kudret Fettah.
Ne diyorsun kızım sen?
Merak etme, merak etme. Daha fazlası yok ellerinde. Mehmet abi kızın ne adını ne de kayıtlı doğum tarihini biliyordu. Hiçbir şey bulamazlar. Korkma, tamam mı?
Sevim, sen o evrak işini halletmiştin değil mi kızım?
Hiç merak etme, halletmiştim.
Ya ben de öyle hatırlıyorum da işte insan tedirgin oluyor, onun için sordum.
İyi yaptın. Kimmiş gelen? Öğrenebildin mi adını?
Ya öğrendim öğrendim adı Can.
Can ha?
Ya kimmiş neyin nesiymiş sen biliyor musun?
Biliyorum. Yediklerine, içtiklerine kadar her şeylerini biliyorum. Sen rahat ol, hiçbir şey olmayacak, tamam mı?
Ya yirmi sekiz Eylül tarihinde gelen bir kız çocuk yok. Ya bir hafta öncesinde ya sonrasında da yok. Ya bebeğin kız olduğundan emin misiniz Can Bey?
Eminim. Peki yirmi sekiz Eylül'den sonra ne zaman kız bebek gelmiş?
Kasım'da bir çocuk gelmiş ama o da erkek. E, yılda yanılıyor olabilir misiniz? Ee, doksan, ha. Bir, iki, dokuz. Dokuz çocuk gelmiş ama dördü kız. Ama orada da Eylül'de gelen olmamış.
Bu iş böyle olmayacak. Ben bebeğin adını öğrenmeye çalışayım. Siz de o dönem çalışan personeli bir araştırın. Mutlaka bilen birileri çıkacaktır.
Tamamdır. Siz, siz hiç merak etmeyin. O top bende.
Ben izninizi isteyeyim.
<clears throat> Ben de sizi uğurlayayım.